Seni yaptın. Bu kadar kolay değil de sanyak. Bu diye. Çek kızını, çekmesin diye. Ne oluyor ya? Ne oluyor bana? Ben de seni seviyorum ya. Master Joe yaptın lan sen. O size ne yaptın? Ne yaptın bana? Gitme. Gitme. Master Joe ne diyor? Ha? Master Joe ne diyor? Ya gidiyor. Belki ne olacak? Sana gerek lazım. Ne diyorsun lan? Güzel. Ben de seni seviyorum. Kız. Benim bunu çözmem lazım. Master Joe'nun bekleniyor çıktı ya. Ana kime çattım ona anne anne. Ya çek kızını çek. Ne oluyor ya? Ne oluyor Moses? Allah Allah. Uyku. Benim kalkmam lazım. Seviyorum seni. Ay lazım. Asasın kız. Hadi bakalım. Bak şimdi hocam. Master Joe şu an uyudu ama Master Joe ne biliyor musun? Yok gitme, gitme. Yok kuzum benim. Yavrum gibi bir şey söylüyor. Hayır bu Master Joe bir şey mi düştü ya? Falcı mı var? Ne falcısı kız? Güzel mi söylüyor? Niye bana haber vermedin? Ben de giderdim bu Master Joe bir rahatlatmazdı beni. Ya ne kadar sordum ya camdan geleceğim üstüne araba bakmış olmuş. Tamam o zaman çıkalım. 4'te. 3'te. Tamam tamam. Öğreneceğiz. Öğrenmem lazım.
Ay. Kızım, oğlum emin misin? Burada falso var diyor da ya. Ay Mucit ben de bulamadım ya. Yok yok buluşamadım. Aha buldu bak. Mucit burada. Bak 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 görüyor musun? Abi de ne? Koş koş. Mucit beni beklemişsin biraz. Gel gel kardeş gel. Ulan çok değişik. Bana içinde sesler geliyor Mucit. Kardeş bunun kapısı nerede? Ben de bilmiyorum. Gel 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 gel. Ama kapısı nerede bunun bir bakalım hele bir ya. Farsi burası mı? Hocam Farsi burası mı? Severim. Kusura bakmayın. Aşağı dünyada her neyse olurdum. O zaman Monsterman'ı seversen. Her neyse tamam. Valla benim şöyle bir mevzu var. Master Joe var. Daha sonra var. Master Joe'nun daha gece yattığımızda bile yok gitme. Yok kuzu bilim. Yavrum gibi bir şeyler söylüyor. Sen de bu tesadüf müdür? 5 Nisan'da bir titan görüyorum Mucit. Nasıl yani? Elinde tabanca benzer bir şey var. Yok. Monster var. Elinde monster var. Ve monster'a bir titanı çekiyor. <laughs> Doğru mu? <gasps> O doğru diyor lan. Şimdi ben sana doğru abdestin. Sana yardımcı olacağım. Bir dakika yap Sevanım dur. Master Joe'nun senin ne var bilmiyorum. Mata mı kasmış ne bu? Şimdi sana elixir vereceğim. Elixir mi? Elixir ne demek? Eliş, şimdi sana elixir vereceğim. Elixir mi? Ay kız elixir ne demek? Şimdi sana elixir vereceğim. Al. Alayım mı hocam? Evet. Ay kız bu ne ya? Unutma. Oğlum baksana. Bana Master Joe gamzesinden yeni videoya hoş geldiniz gençler.
Ay kız. Bu içinde bir şey yok herhalde. Şimdi sen bunu Master Joe verdikten sonrasında 5 damla damlatacaksın. Bak 5 damladan fazla damlatma. 5 damla değil mi? Tamam hocam, tamam. Ben şimdi sana bunu hazırlıklı yapacağım. Tamam hocam, yapın. Baksana. Görüyor musun? Şuna bak bak. İçinde bir şey yazıyor. Görüyor mu bilmiyorum. Oğlum bu şişesine ne yaptınız lan? Bu Master Joe'ya ilgili bilmiyorum. O zaman bu Master Joe'ya ilgili mi? Yani çözecek mi bunu? Şimdi sen bu Master Joe'ya kahve yaptıktan sonrasında 5 damla damlatacaksın. Tamam hocam, 5 damla damlatacağım. Tamam. 5 damla. Unutma. 5 damladan fazla damlatma. Ne oluyor fazla damlatınca? Fazla damlatırsan Master Joe altına kaçırır ve ölür. Hadi canım. Tamam hocam, ben bunu buraya bırakayım isterseniz hazırlıyorsunuz herhalde. Evet, hazırlıyorum. Tamam hocam, ben bırakayım şöyle bir. İyisi. Kahve içi bu çok ben istiyorum. Sıkıntı olmaz değil mi? Hiç olmaz, hiç olmaz. İyi, tamam hocam. Dur şunu düzelteyim. Dur. Işık da gelsin besle. Gençler şuna bakın. Bu nasıl iyileşir lan? Dur bırakayım da hatırlasın. O zaman hazırlasanız iyi olur. Ama unutma, bunun fiyatı 2000 TL. 2000 TL mi? Tamam hocam. Sonra ikinci elixir vereceğim. İkinci elixir mi? Onun için 4000 TL vermem gerekiyor. Onun için 4000 TL vermem gerekiyor. Tamam, 2000 TL vereceğim hocam, vereceğim. Şimdi sana elixir hazırlıyorum. Hazırla hocam, hazırla. Bastırıyor sürekli tutmasını istemiyorum hiç. Unutma, 5 damladan fazla damlatma. Uyarı. Tamam hocam. Tamam. En iyisi koyuyorum buraya. Tamam. Yanına senin kadar vereceğim. Senin kadar birlikte koymanı istiyorum. Tamam hocam, tamam. Senin kadar birlikte koyacağım. Sen çünkü senin kadar vereceğim. Tamam hocam, tamam. Yeter ki yapma, stüdyo böyle şeyler yapmasın.
Hocam fotoğrafım hayır. Fotoğrafı veremem. Çünkü fotoğraf bende kalmadı ki Master üstüne yapacak. Abi bir üstüne çıkar mısınız? Tamam. Çünkü sana şimdi ben şimdi da veriyorum. Tamam hocam. Yeter ki yap bu işi. Bu arada yürüyüşte ne sipariş edelim gençler? Yemek olarak yazın ona bakacağım. Tatlı da olabilir, yemek de olabilir. Yaz ona göre sipariş yapacağım. Aha şimdi poşetleyeceğim. Bunu da. Tamam hocam. Yeter ki yapın valla. Bu Master Hı. Yapacak bir şey yoktur biliyorsunuz. Tamam. Sonraki günde seni tekrardan bekliyorum Mucit. Ve Master Joe ve Karnet ve Master Joe da gelsin. Tamam. Tamam mı? Tamam hocam. Evet.
Al. Eyvallah hocam, eyvallah hocam. Koyayım ben. Unutma kolona da ver. Tamam hocam, 2000 TL vereyim. Sana kolona da vereceğim. Benim dezenfekte etmem lazım. Tamam hocam. Dezenfekte önemli mi? Evet. Uzayda enerji almam lazım. Hocam bu Monster bundan nasıl enerji alıyorsunuz? Özel bir enerji bu. Hiç kimse alamaz. Hiç kimse alamaz mı? Evet. Tamam hocam, evet olsun. He? Hadi görüşürüz. Şimdi çıkabilirsin Mucit. Teşekkür ederim hocam. Bismillah. Kaynak geldim geldim. Aldın mı? Aldın mı? Aldım aldım, bak burada Master Ju beni anlatıyormuş lan. Ne? Master Ju'nun elinde bir titan gibi titana bir monster veriyormuş lan. Ay ne diyorsun? Gel odamıza gidelim. Gel gel gel. Mucit ben bir işlemi kaybettim ya. Sanırım gel arayalım. Neredesiniz lan? Mucit o elindeki şey ne? Mucit Atatürk soru sordu. Sana bulduğumu önemli. Ne? Kardeş Mucit'e bir şey mi oldu oğlum, bu ne? Sen o ne? Allah Allah, bir şey mi? Kardeş nereye gittiniz? Mucit, haydi ne yapıyorsun sen?
Sormayacaksın sandım Master diyor. Bu kutu ne? Seninle bir ilgisi yok. Mucit. Bak taşıyor ama yapma öyle şey. Taşacak bir şey yok. Bu ne? Bu Master diyor. Sakın elleme. Niye? Önemli bir şey mi Mucit? O ne lan? Mucit o ne? Elisi. Elisi ne demek be? Şimdi Master diyor. Sen gördün ya. Bunları koyuyorum ben. Kaynak. Koy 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 koy. Umarım bu Master etkili gösterir. Kız Master bir tek bir kahve istemedi. Her gün bir kahve isterdi. Dur ben şunu okuyayım ağzını. Master kahve yapayım mı ister misin? Olur olur. Hemen iyi olur Mucit. Hadi kahve yap. Tamam Master tamam hemen yapacağım. Mucit işte bu fırsat. Yapıyor Master. Yap Mucit yap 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 yap. Bitti sen şimdi. Bittin tamam sen. Şimdi seni dinleyelim şimdi. Kimin tatlım diyorsun öğreneceğiz.
Mucit kahve yapıyor musun? Yapıyorum yapıyorum ya. Bir sabırlı ol. Tamam Mucit. Bitti sen şimdi. Limonu da sor. Ha tamam limonu yapacağım. Şimdi Mucit bu fırsat o fırsat. Kahve yapıyorum da. Şimdi kahve yapacağım da. Şu an kahve yapıyorum da. Bu Master salak anlamaz. Vallahi. Bir tek su koymaya kaldı. Son sayı kahve ısıtmak kaldı. Bugün farklı. Tamam bardaklar kattım. Ya konu kullanacağım kız. Yok. Bunu kullanıyorum, eliksir kullanacağım. Buna Master sesini nane yedim mi? Çok çok. 5 damla damlatacaktım. Evet, 5 damla. Mucit kahve hazır mı? Hazırlıyor Master. 5 damlaydı değil mi kız? Master. Yapmasın bunu bakayım. Hele bir. Ne olur ne olmaz.
%140 derece. Güzel. 140 derece. Kahve yani. Şimdi mevzu başlıyor. Benim de bunu kurmam lazım. Şakası mesela. Hafif söyle olsun. İşte bu fırsat. Dur seviye. Tamamdır. Koy bakayım. Şimdi başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Yeter. O kadar yeter, yoksa sonu sıkıntı olur. Geldim geldim, getiriyorum kahveyi Master. Hadi. Ne yapıyorsun kahve işte. Yok yok, kahve de bu ama. Al Master. Eyvallah eyvallah. Müzik girdin mi? Evet. İçelim. Hiç. Peki. Ulan push ne atıyor? Tamamdır. Bunu da halletmiş olduk valla. Şimdi ben şunu yoklayayım ağzına. Master'cı bir şey söylemek istemiyor musun sen bana? Yo. Mesela kanalda kimle görüyorsun? Ne görmüyorsun be? Bir anlat bakayım oğlum, bilirsin yani çekinmene hiç gerek yok. Ne çekineceğim be? Hadi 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 anlat anlat. Şu anda ne görüyorsun sen bakayım? Şu anda mı? Maybe. Maybe. Aa. Ne?
Ne gelmiş? Ne ne ne? Ha, ne oldu dedim, dilim sözü değil mi? Bilerek yapmış, değil mi? Adını söyle. Adını söyle. Ne? Gibi. Gibi kim be? Gibi kim? Gibi, gibi kim? Gibi kim? Batman, Batman. Master sen ne yaptın? Aslı sen ne yaptın? Mısır. Hadi başın. Master ne yaptın lan sen? Aslı sen ne yaptın? Lan bu bayılmış lan. Master Lan Master bayıldı. Lan Master Altına kaçırmış bu. Ne oluyor lan? Altına korkunç kaçırmış. Ha böyle bir şey mi oldu lan yoksa? Sizde mi oldu yoksa kız? Kaynet. Allah Allah. Kay. Allah Allah ya. Burada mı sefer? Atinur ambulans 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 çağır. Ne ambulans? Bas diyor. Kaynet. Senin telefonu alıyor Muhit. Ulan vay. Alo. Acil ambulans Master'ı bayıldı. Muzik Master'ı bir şey mi oldu abiden ya?